Ne yapıyorsun, adama top veriyorsun ya?
Düşersem yanarım. İncecik ip üzerine koca hayatlar bindi. Nefsim içine sindi. Kirpikliği var ettim. Sagopa İki tanık var.
Ya nasıl girme? Ananı sikeyim, niye girmiyorsun kaleye? Niye girmiyorsun? Niye kesildin ya? Niye kesildin? Sikeceğim. Arkadaş, terden bir hal oldum. Ya ne oldu internete ya? Geldi mi? Geldi. Hangi gerizekalı internet çıkarttı?
İblis kanıma girmeni üstelerse bil ki Bir aftır ayıba
Sakin ol, sakin. E, kasmayacak herhalde inşallah. <gasps> Sikeyim, sikeyim. Ya nasıl girme? Ananı sikeyim, niye girmiyorsun kaleye?
Uçmakla alakası yok, unuttum. Aa. Ne yapıyor?
Abi space space, aralıksız space bas. Ama işlemiyor bizde pek. Bizimkinde çok iş yapmıyor ya. Bu çok saçma bir mod.
Abi
Bu çok saçma bir mod abi.
bir şey söyleyeceğim.
Bırak sal Berat, bunlar olmuyor abi.
Şu oyunu klavyeden oynayacaksan oyna. Oynamayacaksan yok.
Berat bu çok saçma bir mod.
Ne?
Bunu sal. Bunu da biz de oynayamıyoruz.
Abi ne alaka, space'e basacaktınız, deli misiniz?
Oynanmıyor abi. Olmuyor amına koyayım. Amına koydum space tuşunun yine olmuyor.
Abi ben de space'e basıyorum bak şu an. Sağ solu yapmayacaksın işte, sağ solu yapma.
Olmuyor. Ha yap. Ya yürü git, olmuyor diyorum, geri gidiyor. on kere oynadım bu modu, olmuyor.
Abi sağ sol yaparken geri gidiyor zaten.
Allah Allah, olmuyor diyoruz. Olmuyor Berat, olmuyor.
Abi bak sağ sol yapıyorum, ben de geri gidiyorum şu anda.
Tamam, konsolu kullan, konsolu kullan, en ileri gidiyorsun sen. Kullan konsolu.
Ne? Ha kullanıyorum bak, geri gidiyor abi, geri gidiyor.
Konsolu kullan. Ya bir yürü git ya.
Of ya.
Lan Y B C yemin ederim.
Abi geçen ileri de gittin onunla sen. Bu modu kaldırın ya.
Abi gitmedim, mal mısın?
Bu modda oynamayalım oğlum.
Sağ sol yaparken her türlü.
Olmuyor bu bilgisayarda. Anlamıyorsun galiba Berat. Bak on kere demeyeyim. Bu modda oynamayalım.
Ya konsola ne alaka mı?
Oğlum bu modda oynamayalım diyorum.
Abi Y B C yemin ederim malsın ya.
Lan soktu mu sana? on keredir oynuyoruz bu oyunu. Bu modu hiçbir şekilde oynamayalım.
Abi kolla alakası yok, kol kontrole yarıyor, farkındasın değil mi?
Of Berat ya, anlayamıyor bu çocuk, mevzuyu yıkamıyor ya.
Amına koyayım, mal bu adam ya.
Ben soktu mu sana diyorum ki üçümüz de oynamayalım, aynı puan amına kodum. Anlasana.
Tartışmayın ya.
Abi anlamıyor adam, on kere dedim amına koyayım diyor, onu diyor bunu diyor ya. Adama bir şey mi dedim, oynanmıyor ya.
Ya G B C. G B C tamam ya.
Amına kodum. Bunu diyen adam da ezanda şarkıyı kapat dedim, kapatmadı arkadaşlar.
Of. Sen kapatmadın.
Abi mouse senin elinde. Ezan okunuyor şu an.
Ne alaka, dur.
Hadi bakayım. Ha üç olsun arkadaşlar, üç.
Hayır abi, hakkıma girdiniz.
Tamam tamam üç olsun.
Benim moralim bozuldu sen hakkıma girince ya. Abi bir git ya.
Abi tamam üç.
Hem burada hakkıma giriyorsun hem beni insanların önünde aşağılıyorsun.
Abi yenildin abi, tamam üç.
Hem böyle şey yapıyorsun. Hani bırak git ya.
Yendim tamam abi, yendim.
Ben böyle yayına bir daha da gelmem abi.
Gelmezsen gelme lan. Yarra benden olur.
Hayır, bir daha da böyle şerefsiz olayım bir daha gelirsem.
Gel, gelirsen şerefsiz misin?
Bırak abi. Hem burada beni şey yapıyorsun.
Abi dur, ezan okunuyor dur.
Hani ne alaka abi ya?
Tamam Berat tamam. Tamam abi tamam. Bu arada iki saattir bir kupa kasmışız sadece gitti. O yüzden ben abi
Sını satayım böyle işin ya.
adam alacağım şimdi, adamla kasacağım. Jo Jokesta gel kupa kasalım hadi. Zaten arkadaşlar e, ne oynayacağız? <laughs>
Love'u değil mi?
Lovu moruk.
Love.
Berat diyor ki Lao'yu diyor.
Ya oğlum aklınızı
Love you ne ya?
<laughs>
mal mısınız ama?
Love you ne ya?
Kardeş.
Lan O U diye okunuyor İngilizce'de.
Oo.
Abi niye İngilizce okuyorsun ki?
Love. Çevir şurayı.
Bak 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 bak.
Oğlum love Türkçe mi?
Bak abi bak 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 bak.
Love Türkçe mi?
Bir dakika bak, burada mega kutu Türkçe değil mi yazılmış?
E love Türkçe mi?
E tamam abi, U Türkçe değil mi?
U Türkçe.
Oğlum mal mısın?
Yarısını İngilizce abi.
İngilizce'de U nasıl okunuyor?
U diye okunuyor.
U. U harfi. Sadece
U diye okunuyor.
U diye okunuyor.
O O diye okunuyor.
A, B, C, D,
Karıştırıyorsun sen. E F
Yok U diye
E, F, G,
G.
okunuyor.
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, O.
Hı? Evet. O. Aynen.
O de Lovo.
Lan bir dakika bir dakika.
Oğlum O O diye okunuyor.
O zaman Lovo.
U U diye okunuyor. Siz karıştırıyorsunuz.
U'ya kadar gelemedik.
Siz karıştırıyorsunuz.
Bence abi love. Sadece. Ya da love.
Oğlum siz...
Lavu.
Lavuk.
<laughs> La lavuk.
Lavuk diye okunuyor. Bak bir şey söyleyeceğim bak. Bak mesela.
Hı.
Ee, mega kutu mega kutu diye okunuyor değil mi? Tek Türkçe.
Evet.
Bu da Türkçe abi.
Oğlum love Türkçe mi?
Abi love U. <laughs>
Bak dur, açtı.
Al anasını satayım al.
Abi.
Hayır ya, onda
Mal mısınız anasını satayım
O
yanlışlık var ya.
ya?
O yanlış
yanlış abi, yanlış.
Ha anasını satayım.
ya.
Oğlum ben rap kat okuyan adamım lan.
O yanlış. O yanlış.
Yanlış yanlış.
Lan U U diye okunuyor amına.
Lavuk.
Hayır ya. Küfretme şu yayında ikide bir ya. Ağzına yapıştı çocuğun.
Harbiden çocuk küfürbaz oldu.
Oğlum sıkıntılı mısınız ya?
Bu arada kamera çok küçükse büyütebilirsin.
Var ya bilerek tetiklemek için yapıyorsunuz beni ha.
Yok abi bir kere bak A B C D bak bak C D gördün mü?
Oğlum harbiden tetiklemek için yapıyorsunuz.
C D.
Aynen C D.
E F G mesela.
Aynen. H I J K L. L M N F D.
Eleman.
Bir kere İngiliz
Ne oldu,
Orası hızlı gidiyordu
bak
şaşırdın değil mi?
ona.
bak E I diye okunuyor değil mi?
Ya alfabet song açacağım size, Allah belanı versin ya.
Bir dakika. E bir dakika bir dakika.
Dur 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 dur
Tamam tamam.
Dur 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 dur.
Ha.
dur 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 dur.
Bak E I diye okunuyor.
Hı.
E I diye okunuyor.
E D ne diye okunuyor?
Bana bunu açıkla.
E ne diye okunuyor?
I.
A B C D E.
Evet. <laughs>
Aynen.
E F G abi, E F G.
Oğlum.
Ne yapayım oğlum? İki kişilik nasıl oynanıyor bu? Ona nasıl geçeceğiz? Ne oldu Berat?
Niye yayınımı sabote edip gidiyorsun?
Ya yürü git ya.
Abi yaptığın gerçekten saçmalık yani.
Senin saçmalık oğlum.
Harbiden saçmalık.
Gel sen de beni sabote et. Bu nasıl yapılıyor?
Abi ben yayında yap yapacak bir şeyim kalmadığında gelip senin yanına şerefsiz hadi stick fight oyna, izleyiciler öyle istiyor, Allah senin belanı versin, inşallah ölürsün, gel gerçekten. Ben böyle yapıyor mu abi? Yayının gidişatını bozdu.
Abi ne alakası var ya? Ne alakası var ya?
Abi
Geldin yalan söylüyorsun.
hayır, şu an senin kitlen geliyor küfür ediyor bana. Geliyorsun yayını sabote ediyorsun hani. Abi yaptığın saçmalık değil mi?
Oğlum bir...
Kendi saatini doldur. Kendi yayın saatini doldur.
Abi gel oyun oynayalım diyorum, oynamıyorsun ya. Bir kere oyna.
Abi ben bunun açıklamasını zaten sana dün yapmadım mı?
Yapmadın abi, bilerek neden oynamıyorsun?
Ben parti panik oynamak istemiyorum.
Tamam oynamıyorsan oynamıyorsun. Tamam bir daha da demeyeceğim ya.
Alakası yok abi. İkidir kendi yayınını doldurmak için bana gelip şey yapıyorsun. Sabote ediyorsun, gidiyorsun yayını.
Tamam tamam. Bu nasıl oluyor? Olmuyor değil mi iki kişi bir kişiden? Olmuyor mu?
Ben Allah'ım ya.
Nasıl oluyor?
Anlatmıyorum.
Biliyor musun? Var mı öyle bir şey? Ya bu çocuk böyle ipnelikler yapıyor anasını satayım. Sonra geliyor bir de sabote ediyorsun diyor ya.
Arkadaşlar manyaklar bulmuş. Nerede? Ee, ve herkese vermişler. Şu an Adıyaman'ın her yerinde.
Abi, abi. Hani davalık ettiğiniz bir çocuk var ya, öyle diyorsunuz. Annesi aramıştı.
He.
İşte o, onlar verdi bize.
Ah.
Onları iyi tanıyoruz.
Abi bütün Adıyaman'da numaran var, haberin olsun. Biz haber vermek için aradık.
Abi kötü bir niyetimiz yok. Seni çok seviyoruz.
Çok iyisin.
Tamam.
Seviliyorsun.
Abi e, şöyle bir şey vardı. Ben ben sadece bir tane çocuğa vermiştim. Bir tane çocukta. Bak ta beş ay önce. O çocuk başkasına verdi. O çocuk arkadaşlarına verdi. Yani sadece bir kişiye vermiştim. Şimdi nasıl bir ünlüysek artık anasını satayım. Herkes de tanımaz yani. Ben bu kadar tanımayı da beklemiyordum. Bu ne ya? Hani şu da çok saçma. Bir kişiden en az yüz elli iki yüz kişi aradı beni. Hani hadi onun arkadaşları olsun, o da onun arkadaşları olsun. Hani bir kişinin arkadaşı da beni tanımasın yani. Herkes herkese dağıtmış. Herkes herkese dağıtmış. Ee, bayağıdır arayan yoktu ya böyle bir, bir hafta on gündür. Yine bugün iki kişi aradı. Aynı kişiler aradı zaten muhtemelen.
Muhtemelen öyle. Şimdi başka numaradan bir daha belki ararlar, bilmiyorum ama. Bak çocuk. Duyuyorsan beni. Bak uğraşırsan seni şikayet ederim bak. Arayıp arayıp durma oğlum ya. Şerefsiz misin? Adi köpek misin ya? Hay açıyoruz bari derdini söyle. Piç misin oğlum sen ya? Ne şerefsizsin sen ya? Bir siktir git oğlum ya. Allah belanı versin ya. İbne misin nesin ya? Yavşak. Bir salamına koyayım ya. Piç. Arıyoruz. Arıyor arıyor arıyor. on beş defadır arıyor. Açmıyorum. Meşgul atıyor ama burada. Açıyorum. Konuşmuyor ya. Yavşak. Derdin ne oğlum senin ya? Siktir git lan. Ha bir daha ararsan anneni alacağım bak ha. Bu ne oğlum ya? Anneni arayacağım oğlum. Alacağım o yüz on sekiz seksenden. Beni arayan numarayı hemen alabilirim. Abi beni niye uğraştırıyorsunuz ya?
Ne oldu? Kim arıyor?
Sokuk sokuk işlerle beni uğraştırıyorsunuz ya. Küçük küçük insanlarla uğraşıyoruz ya. Yavşan derdi her...
Abi arayan numaraları kapatsana. Gizli numaralar.
Ara onu bir kapı, ben bilmiyorum, onunla uğraşamadım. Kaç gündür ya, bir aydır arıyor ya pezevenk ya. Ya bir aydır aranır mı ya bir insan? Amına sokayım senin ya. Bir aydır bir insanı her yayında aranır mı ya? Şimdi o kapatsana.
Abi sen bu numarayı yeni almadın mı amına koyayım? Bunu nerede gösterdin?
Oğlum bunu çoktan deşifre oldu ya. Normalde engelliyorum bunu, engelleyemiyorum. Gizli numaradan arıyor.
Tamam, gizli numaraları engelleyeceğim şimdi.
Engelle onu bir. Ben bilmiyorum nasıl engellendi. Bir türlü de yani gelip de yapamadım onu da zaten. Ona da zamanım yok. Her yayında arıyor ya. Yavşak. Açıyorum, derdin ne diye soracağım. Kapatıyor piç. İnsanlar var ya. Allah Allah.
Tamam.
Daha arayamaz değil mi? Almam lazım ya. Tamam, sakin. Lan. Tamam tamam tamam. İşte bu. İşte bu. Ya abi ne oldu ya? Ne oldu sana anlamıyorum ki. Ya. Lan. Ya başlayacağım ama ha dur. Yenilmedik ama hala. Dur. Tamam, şunu şuraya koydum. Tamam. Gelsin bak. Niye basmıyor? Top sürerken kullanılmaz ha. Ya.
Amına kudum ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar sinirlendirdi beni ya. Dur daha iyi oldu gibi lan sanki. Dur dur sakin sakin sakin. Tamam. Dur şu maçı kaybetmeyelim bak. Yeneceğimiz maçı yenilmeyelim. Dur birazcık sakin. Sakin. Vallahi çıldıracağım ha. Çok zor basılıyor arkadaşlar şu an. Ya öyle değil, öyle yapmadım ben. Öyle yapmadım vallahi dur. Bak bu maçı yenilirsem söverim. Vallahi yenilirsem söverim abi. Andım olsun bu klavyeyi. Tamam dur. Dur sakın yenilmeyelim bak sakın. Vallahi çıldırırım bak. Lan! Al işte al. Gitmiyor gitmiyor. Şöyle bak şu mouse'la ilerleyeceğim artık. Mouse'la ilerleyeceğim artık. Çıkart fişi. Kodumun klavyesi. Kodumun kodumun. Allah belanı versin. Bacağım acıdı lan. Bitti mi lan ha? Adam mısın lan? Adam mısın? Adam ol lan. Adam ol. Kırılmıyor da pezevenk ya. Lanet klavye ya. Video boyu terlettin beni ya. As be. Ellerim kanadı ya. Şuraya bak, titriyor ellerim. Of. Çok kötü oldu ya. Neyse gençler. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Klavyem yok şu an. Videoyu nasıl montajlayacağım ya? Gideceğim yeni bir klavye alacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Abi şu kişileri bir banlayın. Siktir olun gidin lan yayından. Amcık ağızlar. Şunları bir banlayın abi. Şu yarrağın başlarını bir banlayın. Amına koduklarım. Ne küfür ediyorsunuz lan? Amcıklar sizin mi derdiniz? Amına kodumun onları. Lan orospu çocukları siktirin gidin lan. Sikerim belanızı ha. Amcıklar siktirin gidin lan. Abi şu malları banlayın ha. Amına koduma veletleri. Lan bunların hep yaşı yedi lan. Amcık ağızlar siktirin gidin şimdi yayından. Hepsi velet amına koyayım, şunlara bak. Biz yayın boyu yedi bin yapıp bırakacağız diyoruz. Bu veletler tabi amına koyayım. Siktirin gidin lan şimdi. Bu arada Ünur ise teşekkür ediyorum. K. Voldos teşekkür ediyorum kekin için canım. Amcıklar ya. Amına kodumun kaşarları. Sizle mi derdiniz amına koyayım? yedi bin yapıp ödüller alıp bırakacağız amına koyayım ya. Amını siktiniz salakları. Siktirin lan yayından. Amına kodumun veletleri, piçler. Lan siktimin veletleri de altı yaşındasınız amına koduklarım. Daha konuşmayı yeni öğrendiniz lan siz. Mallara bak ya, koyduk diyor. Amına kodum. Mala bak ya. Abi şu malları banlayın artık chatten ya. Böyle bir mallık olamaz çünkü. Ne alaka amına koyayım ya. Ya sikerim böyle bir şeyi ben ya. Böyle bir olay mı var ya? Böyle bir olay mı var amına koyayım ya? altı yaşında veletler geldi. Duydu amına kodumun yaş kitlesi belli ya. Bu ne amına koyayım, şurada chat'e bak. Chat'in yaş kitlesine bak amına koyayım, geldiler ne yazıyorlar iki saattir ya. Bizim olayımız ne, bu piçlerin derdi ne ya? Hepsi velet amına koyayım gelenlerin. Abi veletlerle uğraşıyoruz amına koyayım iki saattir ya. Ölüme inat gel aklımın. Abi tamam sakin. Ya neyin yarışı abi?
Ne oldu lan? Niye sinirlendin bu kadar?
Geldiler burada ana bacı kattılar, karıştırdılar.
Oğlum şey kızıştırmaya çalışıyorlar.
Ya kızıştırmalık bir durum değil oğlum, sıkıntı yok. Geldiler sövüyorlar da onlar söylüyorum yani.
Ha.
<clears throat> Şey.
Barışçı'ya da yazıyorlar. Barışçı diyor ki arkadaşlar bakın burası bir yayın platformu.
Ne diyor?
Biz diyor bütün YouTuber'larla iyiyiz. Y B J de kral bir adam. E şimdi buraya geliyorsunuz bana böyle yazıyorsunuz. Gidiyorsunuz onun chatine farklı yazıyorsunuz. Ortalığı karıştırıyorsunuz. Abi adam adam niye bizi sövsün diyor.
Ya ben ona
Biz niye adama sövdük diyor.
adam <laughs> iyi demiş, iyi demiş, güzel.
Ya abi iyi diyor. Piçler gibi geliyor araba.
Abi adamlar geldi, ana bacı kattı karıştırı çıldırttılar beni ya.
Ama burası açık bak, çok küfür ettiler.
Hadi ya.
Oğlum bu arada.
Bütün mahallemizi tamam. Sakinim ya. Oğlum geldiler, görmen lazım ha.
Ben gidiyordum hatta.
Koyduk ettik. <coughs>
Onun,
Tamam neyse arkadaşlar, çok önemli değil. Konu bitti gitti.
onun chatinde de yazıyor.
Ya ben diyorum abi buradan oraya giden zaten yaşı belli. Oradan buraya giden yaşı belli. Yani sıkıntı yok.
Şey diyor daha demin, e, hem diyor hem seni savunan tayfa var hem seni <laughs> söven tayfa var. <laughs> Diyor ki Y B J sokar, Y B J siker.
Ne?
Diğeri de diyor ki abi Y B J orospu çocuğu sana söylüyor. <laughs>
Neyse tamam oğlum ya. Ya böyle içecek mi içecek bir şeyler var mı oğlum bizde? Kola mola yok değil mi?
Yok.
<clears throat>
Başım ağrıyor ya. O yedi bini geçti ya Barışçı. yedi bin üç yüz şu an.
Abi biliyorum çok önemli. Biz yedi bin yapacağız, bırakacağız.
Zaten e, şöyle açıklamaları okudun mu? Uyarılarda şey yazıyor. Sadece üç kişi alabiliyor.
Evet evet abi bak diyorum ya. E, göstereyim hatta Garloş. E, biz yedi bin yapınca zaten alıyoruz.
Aynen.
Çünkü bak ilk üç kişi alabilir.
İlk üç kişi.
Ve bak sen dedin ya şunları almayacak diye. Bak burada yazıyor ki tüm ödüller yayıncı tarafından elde edilebilir. Gördün mü?
Hadi ya.
Ha burada yazıyor. Tüm ödüller yayıncı tarafından.
Ben ee, bütün hepsini vereceklerini düşünmüyorum.
Abi niye vereyim? Abi bak burada yazıyor arkadaşlar.
Yani tüm ödüllerden kastım buraya gelir bunu alabilir.
Bak tüm ödüller yayın...
Hem buraya gelir alır tarzı.
Oğlum tüm ödüller diyor bak.
Vallahi bilmiyorum.
Yayıncı tarafından elde...
İnşallah öyledir.
Abi öyle zaten. Ha burada yazıyor da tüm ödüller yayıncı tarafından elde edilebilir. Şunu elde edebilirsin, bunu elde edebilirsin, bunu elde edebilirsin. Hepsini alıyorsun yani. yedi bine gidince. Tamam neyse. Çok önemli değil. Biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar.